Bugün sizlerle birlikte obby yapacağız. Trollemece obby oynayacağız arkadaşlar. Şöyle de yapalım. Şöyle de yapacağım şu an. Hemen şuradan geçmemiz lazımdır. Oradan zıplayarak geçebiliriz aslında ama onu yapsam çok kötü olur. Böyle yapacaksınız arkadaşlar şuradan. Şöyle yapın. Laş! Şöyle de zıplayabilir miyiz ya? Olmayacak arkadaşlar. Bu uçak olsaydı çok mantıklı olacaktı. Ya sıkıştım. Sıkıştım burada. Öf arkadaşlar ya, hep böyle oluyoruz bu arada. Lan bu ne vurulmaca ya. Bu kimler vuruyorlar birbirlerine arkadaşlar? Aa, oradan çıkılıyormuş. Ben nereden gidiyorum ya? Ben bu ne be, arkamda gidiyorum. Olmadı. Arkadaşlar kimse benim arkamdan vuramaz. Vuramaz da. Allah. Evet, orada kalın arkadaşlar. Evet, şimdi o parkur açılsın, size ne mahvedeceğim. Ha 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 ha. There's no lies. I'm a move again like a bird. Allah! Allah! Düştüm arkadaşlar. Bu ne biçim bir trollemeci. Arkadaşlar ben çok sinirleniyorum ya her şeye. Ne mal varmış. Arkadaşlar kimse benim arkamdan vuramaz. Vuramaz. Erkek var yanımızda, şimdi beni temizleyecek. Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Düşecek arkadaşlar, ben korkuyorum ya. Niye korkuyorsun kız ya? Utangaç bir kızsın. Ağzımda dumanlar çıkıyor bak. Burnumdan dumanlar çıkıyor sinirleşiyorum diye. Allah! Arkadaşlar eğer siz de bu hobiyi yapmak istiyorsanız like atıp abone olun, tamam mı? Allah Allah Allah! Arkadaşlar sinirleşiyorum ben. Hayır, bu kız bana vuramaz. Bu kız bana kimse vuramaz. Evet, vuramaz. Doğru söylüyorum. Allah, bunu kimse vuramaz. Bunu kimse vuramaz. Vuramasın. Vuramasın. Kalın orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tane obby var. Bakar mısınız ne yapıyorlar mal? Evet, trollemece. Allah, oradan vuruyorlar. Yok yok, istemiyorum ben. Kalardın orada abi. Kalsaydın orada. Şimdi ben onları trolleyeceğim. Onlar beni nasıl trollediyse ben de onları trolleyeceğim. Gelsene buraya. Oraya gitsem o. Şuradan gideceğim şuradan. Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmış gibi yapacağım. Gelsene oğlum. Vuruyorlar ya birbirine, ben vallahi işte. Oh, attın gene kendine başının çaresine. Lan oğlum gelin.
Hayır, hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır, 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 hayır. Kimse bana vuramaz. Vuramaz, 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 vuramaz. Vuramayın ne olur, ne olur. Bak zorla geldim buraya. Ölerek geldim vallahi. Orada vurarlar sana. Bak burada ben çok iyi geçiniyorum. Okey mi abi? Okey mi abi? Ben vallahi buranı çok güzel geçiyorum. Yani parkurlarda, obilerde çok mükü. Yani mük olarak dediğim anda çok güzel yani. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ölecektim az daha. O erkek buraya gelmiyordu değil mi? Ya oraya geliyor ya. Hayır. İstemiyorum. O neydi lan? Şurada obi var. Bakar mısınız? Buraya hele bir gelin. Hele bir gelin. Bakın ben burada zor kaçtım yani gidiyorum ben. Hadi hoşça kal size. Aman Allah, bu ne zoruymuş. Kız hala. <laughs> Bu ne biçim ya? Bu ne çok zor bir oyun. Bu çok çok uzun bir görev olduğunu kesin. Şimdi buraya çıkıyoruz. Hı. Az daha öleceğiz. Arkadaşlar ben bu oyunda parkurdan! <laughs> Arkadaşlar bu bir çok kötü. Ben bayılmadım. Bayıldım yani bayılmasına ama çok zor görevler var burada yani. Bakın ben orada bir burada şey var ya burada. Evet orada çok zoruydu. Ben orada çok görev çok koyuldu. Şimdi yukarıya kalkıyoruz. Tık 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 tık. Arkadaşlar siz de çok istiyorsanız hobi oynamak Selencim 4 yazarak bana katılabilirsiniz. Bana istek atabilirsiniz ve ben de o isteği aldığımız sürece benimle herkes yazıp oynayabilir. Git abicim. Ya beni trolleyecek bu da. Bu beni trolleyecek. Selen koş. Selen koş. Aha. En iyi bakıcısı geldi. Öl. Allah! Ölüyordu arkadaşlar. Öldürecekti beni az daha. Hayır, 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 hayır. Düştüm inşallah. İyi ki de aşağı düştüm. Aşağı düşmek o kadar sinir ediyor beni. Ama erkek çok kötü. Allah belanı versin Selen seni. Niye şimdi ben onun arkasınca gidiyorum ya? İstemiyorum abi, gelmesin. Hayır, gelmesin. Arkamca gelmesin çok niyetli değil mi arkadaşlar? Arkamca geliyor. Gelme. Gelme. Selen koş. Selen koş. Belasını.
Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar çok sinir ediyor beni be. Gerçekten sinir ediyor. Allah bana vurma. Beni vurma. Beni vurma. Beni vurma. Arkadaş bana vurma. Arkadaşlar bana vurma. Allah'ım belanı. Ay. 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 Hayır. <laughs> Ya sinir oluyorum. İstemiyorum ben bu parkur oynamak yeter. Sen de bir inine gidin. Bak arkamcı bu var. Arkamda bu var. Aa! Aa! <laughs> Eğer bu turda ölürsem videoyu kapatmak zorundayım. O yüzden çünkü sinir ediyor bu beni. Aa! Şaka şaka. Şaka yapıyorum. Bunu geçene kadar videoyu kapatmayacağım. Gerçekten kapatmayacağım. Bu Ronaldo gibi bir Messi mi ne yani? O beni iteledi. Oyuna uçtum. Tam da oyuna uçtum. Hayır. Arkadaşlar o taraftan mı gitsem ya? Şuradan çok şey veriyor bana. Allah. Get out. Hayır. Hayır bana vuramazsın. Hayır. <laughs> Aşağı nasıl düştüysem arkadaşlar vallahi belamı versin. Belamı vermesin yani. Vermesin istemiyorum. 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 Lala! Lala! Koş Selen koş. Nasıl da niyetli oldum ama. Baksana bu parkurda ben çok kötüyüm. Lastik. Öyle olsun abi. Aa! <laughs> Arkadaşlar diğer videolarda nasıl geçiyordular? Şöyle zıplana zıplana geçiyordu. Zıplanamadım ben. Gerçekten ya ben çok sinirleşiyorum. Buradan zıplanama. Of! Arkadaşlar şimdi bu atlı el niye geliyor ya? Bir bana gelse yeterliydi yani. Vurardım onları. Gidin artık. İnin. Allah bu arkamcı bir var. Ya abi bakar mısın kim var orada? Aa! Allah belanı versin. Arkadaşlar arkamda bu kişi var. Şimdi ben onu nasıl trolleyeceğimi biliyorum arkadaşlar. Dış kapısı nerede? Ha, dış kapısı orada. Şimdi ben buradan yıkılmadan ve düşülmeden hemen gideceğim. Ve onun payını vereceğim. Şurada sadece yıkılmıştı. Arkadaşlar çok sinirleniyorum. Yani her bir obby'de ben sinirli kızıyım. Sinir bir kızım. Oğlum gitsene kafamdan. Aa! Şuradan zıplayayım. Şuradan da zıplayayım. Şöyle yaparak hoplanırım. Zıplanırım yani. Hoplanırım ne demekti ya? Evet, evet. Kolay gidiyoruz. Allah'ım. Allah!
Allah bu gelme. Gelme gelme abi. Hayır abi hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar gelmeyin, hayır olmaz. Aa. Aa! Ya arkadaşlar sinir oluyorum. <laughs> Ya sinir hastasıyım ben. Vurardım sana bir tane. Ya oğlum git. Allah! Kaç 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 kaç. Ya arkadaşlar sinir oluyorum. Gerçekten sinir kızıyım. Ya arkadaşlar bu oyun size göre mantıklıysa ben bilmem. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.